Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bir müşterimizin daha yemlik siparişlerini görmüş olduğunuz gibi nakliyecimize teslim ediyoruz. Nereye gidiyorsun lan? Sen de mi Ankara'ya gidiyorsun? Ankara Şereflikoçhisar'dan Hasan Ali Kılıç Aslan abimize 22 tane koyun yoncalığı hayırlısı olsun. Allah razı olsun, abimiz zaten bizi buradan takip ediyor. Sosyal medyadan da arkadaşımız. Abimiz 3 gün, 4 gün önce paramızı yatırdı. Bu pandemiden dolayı biraz nakliye sıkıntısı oldu. Ama nasipse bugün yolluyoruz. Hasan abimize Allah razı olsun, bize güvendi. Paramızı peşin yatırdı. 20, 22 tane koyun yoncalığını gönderiyoruz. Hasan Ali Kılıç Aslan. Hayırlısı olsun abi. Malzemelerin görmüş olduğun gibi sarıldı. Okan Bey, beni kaldırır mısınız? Nereye gidiyorsun ya? 22 tane koyun yoncalığı Ankara Şereflikoçhisar hayırlısı olsun. Ankara'nın her tarafına gönderim vardır. Ankara, İstanbul fark etmiyor arkadaşlar. Türkiye'nin her tarafına. Görüyorsunuz ne güzel sardık. Ön tarafa da bir parça daha alacakmış abimiz. Önden, o yüzden önde bir yarım metre 90 santim boşluk bıraktık. Herkesin işi gücü rast gelsin. Hayvanlarınız bereketli olsun. Kalın sağlıcakla.